Hello, hoş geldiniz.
Uzman Oş Büyükşehir Belediye Başkanı.
Manisa'nın kardeş şehri olan Kırgızistan'ın Oş şehri Belediye Başkanı Almaz Mambetov ve beraberindeki heyet Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e ziyarette bulundu. Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Ertuğrul Yıldırım, Büyükşehir Belediye Meclisi M H P Grup Başkan Vekili Mehmet Güzgülü, Başkan Danışmanı Nursel Usta Mehmetoğlu, Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanı Fırat Özcan'ın da hazır bulunduğu ziyarette belediye hizmetlerinin deneyimlerinin paylaşılmasına ve iki şehir halkı arasında kültürel işbirliği noktasında görüş alışverişinde bulunuldu.
Bir olduğumuz sürece, birlikte olduğumuz sürece
Başkan Ergün ziyarette konuk belediye başkanı Almaz Mambetov'a çeşitli hediyeler takdim etti. Mambetov ise Başkan Ergün'e Kırgızistan'a özgü hediyeler sundu.
Kardeş şehrimiz. Bu e, şu an
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Manisa ve Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmaları hakkında bilgiler aktardı.
eski Osmanlı'dan gelen padişahlar, şehzadeler şehri, hem de tarımıyla, Gediz Ovası'yla dünyanın sayılı ovalarına sahip bir ilimiz. Hem de organize sanayisiyle Türkiye'nin yine ilk e, altıncı sıradaki en büyük organize sanayilerine sahip olan bir şehrimiz.
Kırgızistan'ın Oş şehri Belediye Başkanı Almaz Mambetov ise kabulünüz için sizlere teşekkür ediyoruz. Bizim kardeş olmamızın üzerinden yirmi beş yıl geçmiş. İnşallah bu yirmi beş yıl içerisinde neler yapılmış yapılmaksızın bakmaksızın bundan sonrası için yeni bir sayfa açarak sizin tecrübelerinizden de faydalanacak şekilde kardeşlik işbirliğini güçlendirmek istiyoruz. Ekim ayında bizim şehrimizde her yıl yapılan geleneksel Oş şehri günleri oluyor. Oraya bütün kardeş şehirlerimizi davet etmek istiyoruz. İlk daveti de size yapıyoruz dedi. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Kırgızistan'ın Oş şehri Belediye Başkanı Almaz Mambetov arasında işbirliği protokolü de imzaladı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Protokol kapsamında belediye hizmetlerinin deneyimlerinin paylaşılmasına ve iki şehir halkı arasında kültürel işbirliği kurulmasına ilişkin çalışmalar gerçekleştirilecek. Protokolün ardından Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün konuklarını yemekte misafir etti. Ardından Büyükşehir Belediyesi Hizmet Binası'nda konuklarını gezdirerek bilgiler aktardı.
on beş